Bir noktada herkes eskiden ninelerimiz tarlada doğururdu denildiğini duymuştur. Eskiden ninelerimiz tarlada doğururdu, göbek bağını kendileri keserdi, sonra gündelik işlerine devam ederlerdi diye anlatırlar. Yani demek ki eskiden doğum daha gündelik bir iş olarak görülürmüş, daha hayatın içindeymiş. Küçük çocuklar kapıda oynarlarken kadınlar içeride doğum yapar ve hayatlarına devam ederlermiş. Peki ne oldu da işler değişti? Ne oldu da bir kadının doğum yapması çok planlanması gereken, çok kontrol edilmesi gereken bir medikal olay haline geldi? Aslında bunda bir kötülük yok elbette. Çünkü kadınların daha sağlıklı bir şekilde doğum yapabilmesi için bugün bazı medikal teknolojilerden faydalanıyoruz. Ve bunlar birçok bebeğin, birçok annenin hayatını kurtarabilmemiz için çok ciddi önem taşıyor. Fakat bazı rutin uygulamalar da işlerin güvende olmasını ve her şeyin yolunda gitmesini sağlamak için alınan fazladan önlemler de annenin ve bebeğin sağlığını olumsuz etkileyebiliyor.
Şimdi anne ve bebek sağlığı yıllardır tıbbın en önemli hadiselerinden, olaylarından bir tanesidir. Normalde yıllar içinde bebek ve anne ölümleri ciddi sayıda medikal destekle aslında halledildi. Yalnız bu medikal müdahaleler zaman içinde korkunun devreye girmesiyle abartılı bir şekilde kullanılmaya başlandı. Bu korku tabii her iki tarafta içinde geçerli. Gerek anne tarafı, aile tarafı, gerekse doktor tarafı, gerekse malpraktis davaları, medikal müdahaleleri daha yoğun bir şekilde kullanılmaya yol açtı. Her iki taraf içinde bir sebep var aslında. Zannedildi ki ne kadar çok medikal destek ve müdahale yaparsak aslında anne ve bebek için daha iyi olabileceğini düşündük. Aslında bu tabii sezaryen oranlarının çok artmasına yol açtı. Yıllar içinde sınırı koruyamadık aslında. Nerede ne kadar müdahale etmemiz gerektiği ile ilgili sınırı koruyamadık. Ve doğal kendiliğinden seyreden doğumlara da müdahale eder hale geldik aslında. Fizyolojiyi bozmaya başladık. Fizyolojinin bozulması demek doğumda müdahalelerin artması demek. İşte hormonların işleyişini bozmak. Bugün nedir diye sorarsanız işte bir epizotomi yapılması, bir suni sancı verilmesi, bunlar aslında doğumda müdahalelerdir. Ondan sonra veya doğumda hareket özgürlüğünün kısıtlanması, bunların her biri birer müdahaledir ve zaman içinde bunu normal seyrinde izleyen Gebelere de müdahale eder hale geldik ve süreçler bozulmaya başladı ve bu yüzden zaten son yıllarda bugün Avrupa'da da %30'a yaklaşan bir sezaryen oranı, Türkiye'de özellerde %80 civarında bir sezaryen oranı var. Devlet hastanelerinde bile %50'ye yaklaşan bir sezaryen oranı var. Sebepleri daha çok bunlar. Yani sınır aşıldı. Ne kadar çok müdahale, o kadar çok sezaryen oranının artması demektir. Ve medikalize bir doğumdur aslında. Bunu şu anda Batı fark etti ve birebir işte içinde mahremiyeti olan tek kişilik odalarda, işte içinde banyosunu alabileceği, küvetlerin olduğu, doğum havuzlarının olduğu odalar haline getirmeye, sağlamaya çalışıyor. Yani aslında bizim Sağlık Bakanlığımızda bu konuda bazı projeler başlattı bazı hastanelerde. Gerek suda doğumlar yönünden, gerekse tek kişilik doğum odaları şeklinde, ama pratikte pek fazla uygulanamadı nedense. Çünkü korkular çok çok baskın doktor ve aile tarafında ve hala istediğimiz randımana ulaşmış değiliz. Gerek gebelikte gerekse lohusalıkta risk algısı o kadar yüksek değil. Ama bizim algımız doğumun çok tehlikeli ve hastalık gibi algılandığı için müdahaleyi çok fazla miktarda kullanmaya başladık. Yani doğum algısı normal kadının bedeninin yaptığı, aynen bir midenin besini öğütmesi gibi, bir idrar kesesinin spontan idrarını yapması gibi, rahim de aslında bıraktığında görevini yapacak zaten. Yani midenize siz nasıl öğütmesi gerektiğini, idrar torbasına nasıl idrar yapması gerektiğini söylemiyorsunuz. Rahim de böyle. Yani bıraksan doğal ve içgüdüsel olarak bıraksan zaten doğum olacak. Ve ne kadar bu olay tersine döndü ve müdahaleler arttı. Aslında müdahalelerin getirdiği riskler de artmaya başladı aslında. Doğum olayı her zaman kulaktan kulağa olan doğum tecrübelerinin aktarılmasıyla genç nesilde doğum tehlikeli, çok ciddi, sıkıntılı, ağrılı, ondan sonra bebeğe ve anneye her an bir şey olacakmış gibi bir korku içinde yaklaşıyor ve bu korkuyu tetikliyor. Zannedildiği kadar, yani bıraktığınızda bugün gerçek anlamda sezeryan ihtiyacı olan doğum sayısı ortalama %10 civarındadır. %10'u geçmez. Ama oranlara baktığımızda bunun bir hayli üstündeyiz şu anda maalesef.
Doğal doğum dediğimizde öncelikle şu tanımı yapmak gerekiyor. Doğum kendiliğinden başlaması gerekir. Yani bugün hormonların kendi başına başlaması, doğumu başlatır hale gelmesi aslında geri kalan doğum sürecinin de sağlıklı bir şekilde ilerlemesi ve doğum hormonlarının fizyolojik olarak sırasıyla işte oksitosiniyle, endorfin hormonuyla ve en sonunda ıkınma aşamasına geldiğinde adrenalinin devreye girmesiyle sağlıklı bir şekilde doğum ilerler. Neden önemli doğal doğum? Doğal doğum baktığımızda zaten doğumun başlaması birinci kuraldır. Gerek Dünya Sağlık Örgütü'nün gerek de Lamaze Örgütü'nün önerileri birinci maddesi doğum kendiliğinden başlamalıdır. Bugün çünkü doğaya baktığımızda aynı köke sahip bir incir ağacı bile aslında meyvelerini aynı günde vermiyor. Yani her zaman aynı köke sahip incirin farklı zamanlarda biz şeyini topluyoruz, meyvelerini topluyoruz. Doğum da böyle bir şey. Yani bütün çocuklar 38'de 39'da doğmak zorunda değil. Yani bugün sezeryen randevusu alarak randevu alan ve doğuma giden anneler için özellikle belirtmek isterim. Bebeğiniz hazır olmayabilir. Yani çocuğunuzun bir Anadolu'da bir tabir var. Ondan sonra hazır olmayan bir ağaçtaki meyveyi koparmak için dallarına vurmanız gerekir. Ama hazırsa salladığında düşer zaten. Yani o meyve düşer dibine. O yüzden bırakın çocuklar doğal hormonlarla tanışsınlar, sevgi hormonlarıyla tanışsınlar. Bu bebeklerde, doğal doğumla doğan bebeklerde gerek bağışıklık sisteminin, gerekse psikolojik gelişimlerinin, gerekse sosyal ilişkilerinin, ondan sonra hastalıklara direncinin, bağırsak sisteminin, bağırsak mikrobiyatasının çok daha sağlıklı olduğu görülmüştür. O yüzden hem fiziksel sağlık için hem de ruhsal sağlık için biz doğal doğumları kesinlikle destekliyoruz.
Kadının anneliğe geçiş sürecinde duyguları sürekli olarak değişiyor ve şekilden şekile girebiliyor. Ama en azından bu sürecin doğasını bildiğinde, ha ben bunu böyle yaşıyorum ve zihnini olabildiğince oraya getirmemeye çalışmak. Çünkü çok belirsiz gibi geliyor ve toplumda çok fazla negatif hikaye var. Bu sefer bu işin doğası sanki negatifmiş gibi anlaşıldığı için hani kadının o içerideki bedeninin bu işi nasıl yaptığına odaklanabilmesi gerekiyor. Çünkü kendiliğinden oluyor. Yani kadın oturuyor ve düşünüyor. Şimdi bugün bebeğimin kalbini yapmalıyım demiyor. Bunu rahim biliyor, bebek biliyor ve bir uyum içerisinde, bir match içerisinde bu işi yapıyor. Bu aslına baktığımızda kadının zihnini rahatlatabilir. Neden? Çünkü ne yaparsam yapayım, O orada büyüyecek. Yani bu rahmin yapacağı bir iş. Ben bugün zihnimi nasıl rahatlatabilirim'e bakması gerekiyor. Çünkü bedensel anlamda aslına baktığında demek ki bir rahim var, zaten bebek büyütmek üzerine kurulu. Bebek zaten yaşayacağım, ben bu hayata tutunacağım diyorsa ilk 12 haftada yerleşiyor. Demek ki diyor sağlıklıyım. Yani bizim bildiğimizin ötesinde rahim ve bebeğin bizim daha anlamadığımız yerinde aslında bir uyumu var. Bu bebek yaşayacak mı diye rahim de biliyor ve bebek ben bu hayatta devam etmeli miyim diye de biliyor. O yüzden hani bunun o bilgisine, bilgilen, doğaldan bahsettiğim şey aslında bu. Yani rahimin ve bebeğin bilgeliği. Yoksa hani oldu bitti gitti gibi bir yerde değil. O zaman da çünkü çok küçümsemiş oluyoruz. Yani doğum çok çok müthiş bir şey. İnsan büyütmek, içinde bir canlıya yer vermek, yani buna doğal demek bile bazen öyle hani acayip ne olabiliyor diyebilirim oraya. Küçümsemek gibi bile diyebilirim. Çünkü çok daha büyük bir şey. O yüzden orada yani o doğaldan bahsettiğimiz şey aslında rahim bebeği büyütmeyi biliyor. Bebek de rahmin içerisinde yerleşip büyümeyi çok iyi biliyor. İki tane sağlıklı aslında bir match olmuş oluyor ve orada bir uyum var. Bu doğallık benim için aslında yani orası uyum. Ve onun uyumuna, onun o bedende bebeğin nasıl büyüdüğüne, bedenin onu nasıl büyüttüğüne aslında bakabildiğinde kadın orada şu oluyor. Ya ben bebek yapıyorum ya. Yani o kaygıların ötesinde evet belki çevreden duyuyor ama onlar hep zihinde olan şeyler ve tabii ki de zihnimizdekiler hayatımıza geliyor. O yüzden kadının orada bakacak olduğu şey doğasında, yani bu işin kendiliğinden olduğunu bilip geçiciliğini de bilebilmesi. İkisini beraberinde getiriyor ve bedenine de bebeğine de olan güveni aslında artırıyor.
Doğal doğumlarda eğer mümkün değilse anne gerçekten de bebeğin durumu, annenin durumu destek, medikal bir desteğe ihtiyaç duyduğunda bile bu gerekse işte müdahale olabilir, gerekse sezeryan olabilir. Doğumun içinde sezeryana dönen gebelerimiz oluyor. Bu özellikle gebeye destek, aynı zamanda bebeğe de destektir. Çünkü annenin ruhsal sistemi, doğum sonrası depresyonu, annenin lohusalık depresyonu, annenin bebekle ister sezeryan olduğunda bebekle ilk teması, ten tene teması, güvenli bağlanması, ondan sonra bebekle hemen tanışması, ten tene temas dediğimiz hemen tanışması. Bunlar yapılan çalışmalarda bebeğin daha bağışıklığının daha yüksek olduğunu, anne bebek bağlanmasının daha iyi olduğunu, emzirmenin daha başarılı olduğunu göstermiş. Yani şefkat aslında müdahaleler zamanında da gereklidir ve anneyi daha rahat ve doğum sonrası Keşkesiz dediğimiz, yani doğumdan güçlenerek çıkma. Doğumun şekli ne olduğunun önemi yoktur artık. Anne bebeği için o anda gerçekten de ekibine güveniyordur. Ekiple ciddi bir güven ilişkisi içindedir ve o güven ilişkisi annede kandırılmış duygusundan uzaklaştırır ve annede öfke duygusundan uzaklaştırır. Yani doğum anındaki annenin tanışıyoruz, yani ikinci, üçüncü doğumlarda anne çok öfkeli ilk doğumlarda, yani kendini aldatılmış, kandırılmış hissedebiliyor, öfkeli hissedebiliyor ve bu doğumda da aslında başarı ve başarısızlık üzerine kurguluyor. Bir önceki doğumundan taşıdığı negatif hikayeler, negatif deneyimler diyeyim ben size, travmatik öyküler bu doğumunda başarı ve başarısızlık üzerine, yani bu doğumu mutlaka başarma. Yani aslında keşke doğum öncesi destek alabilseydi, bu negatif travma öyküleriyle yeni bebeğine taşımamış olsaydı. O yüzden çok önemli. Anne müdahale edilebilir, anne sezeryen yapılabilir doğum sırasında bebeğin ihtiyaçları ölçüsünde. Ama güven ilişkisi, yani ciddi bir güven problemi var. Doktor, sağlık ekibi, gebe tarafında. Ülkemizin en büyük sorunu da şu anda zannedersem bu. Güven ilişkisinin tekrar oluşturulması lazım. Bu bizim bebeklerimizin sevgisi, kapasitesinin artırılması için şart. Yani annelerin doğumdan güçlenerek çıkması gerekir. Çocuklarına ilk bakım veren annelerdir ve onlara sevgi ve o coşku dediğimiz, yani güvenli bağlamının oluştuğu bir coşkuyla bakabilmesi, bakım verebilmesi gerekiyor.
Doğal hamilelik ve doğal lohusalık demek benim için gerekmedikçe bir müdahalede bulunulmaması demekti. Ya da medikal müdahalelerin gerçekten gerekli olduğu zamanlarda kullanılması demekti. O açıdan çok şanslıydım ki hem hamilelik sürecimde hem de doğum sürecimde tam anlamıyla doğal doğum ve doğal hamilelik süreci geçirdim diyebilirim. Süreçlerin doğal olarak akması benim için, daha doğrusu anneliğim için çok önemliydi. Çünkü bebeğimle bağ kurmamı çok kolaylaştırdığını düşünüyorum. Hem kendi vücuduma hem de bebeğime güvenmeyi kolaylaştırdı. Güvenmemi sağladı. Çünkü bazı şeylerin ittirilmeden de ya da kurcalanmadan da kendiliğinden gelişebileceğini bilmek, annelik yolculuğumda da her şeyi çok fazla kurcalamama gerek olmadığını düşünmemi sağladı. Bu da tabii ki bebeğimle aramdaki bağın kuvvetlenmesini getiriyor yanında.